Dostlar merhaba. Bugün yine Divriği'de
Kurugöl Yaylası.
Kurugöl Yaylası'nda hayvancılık yapan dostlarımızı ziyarete geldik buraya. Geziyorduk. Onlar da Diyarbakır'dan buraya göçmüşler. Diyarbakır değil mi?
Evet ya.
Tabii doğal güzellikleri çok ama bizim dikkatimiz hayvan önce çekiyor değil mi Müslüm abi? Yani alanımız olduğu için.
Evet, aynen.
Doğru.
Evet, kendi alanı.
Biz de hayvancılık yaptığımız için.
Aynen öyle.
Haşim merhaba.
Merhaba abi. Hoş geldiniz.
Nasılsın?
İyidir. Siz ne yapıyorsunuz?
Sağ ol. Genç olduğun için soracağım. Hayatından <laughs> memnun musun? Gençler pek bu işleri tavsiye etmiyor ama.
Vallahi, vallahi idare ediyoruz. Mutluyuz. Ya ne bileyim işte takılıyoruz öyle.
Vallahi. Yani şehirde mi çalışmak istiyorsun yoksa zorunlu bir şekilde bu işi mi yapıyorsun?
Olsa da olmasa da ne yapacaksın hayat?
La vallahi şehirde çalışmak istiyoruz ya.
Peki şehirdeki kazancın bunu dengelemezse
İmkansız.
Vallahi şehirde bilmiyorum yani.
çalışır mısın?
Ben kazancı değil.
He.
Tabii.
Yani farz et ki asgari ücretle çalışıyorsun ama burada da aylığın diyelim ki 50 bin liraya geliyor.
Bizi çıkarmaz yani asgari ücret.
Herkes
Bu işi ailece yapıyorsunuz.
Aynen.
Sizin koyunlarınızda sağım da var duyduğum kadarıyla. Dostlar ekmek parası böyledir işte. Yani ta Diyarbakır'dan gelip başka yerde yayla kiralamak, araç kiralamak, bütün aile fertleri olarak bu işe girişmek kolay değil yani. Yani şöyle coğrafyayı görüyorsunuz. 4 tane dağın arasında suyu da hortumla indirmişler şu yukarıdan. Yeşil olan yerden beri geliyor değil mi?
Doğrudur.
Hayvanlarınızın ırkı nedir Haşim? Bize bir anlatabilir misin?
Bunlar şabak abi.
He?
Şabak.
Yok, şavak sizin yöresel şeyiniz de koyunun kendi ırkı ne?
Şabak ya yerli koyunlar. Yerli koyunları da.
Ben Diyarbakır'ın zom koyunu diye biliyorum ama Tunceli'den aldığını söyledim kısmını.
Akara. Yoksa koyun değil. Aynen. Aynen.
Şöyle biraz bakalım. Kaç çadır var burada?
5 çadır var. 5 tane yer.
Köpeklerin kurda gidiyor.
Aynen doğru.
Bunlarda kangal karışımı var mı yoksa yöresel bir ırk mı?
Yok yok.
Yok.
Bunlar da yok.
Bunlar herhalde yöresel bir ırk değil mi?
Doğrudur aynen.
Ufak ama bunlar herhalde yaman.
Yaman diye gidiyorlar. Kangal değil.
Tabii koyunu sade araçla değil yürüterek getirenler de var. Keçi her zaman keçiliğini yapıyor. Bak çıkmış yukarılarda yaylıyor.
Doğrudur aynen.
Bence bunlara zom koyunu diyorlar. Yani halk arasında da literatürde tabii nedir bilmiyoruz. Ben görür görmez dedim ya, Tunceli'de de böyle şeyler olabilir.
Karacadağ koyunu. Karacadağ. Genelde Karacadağ.
Hangi tarihler arası sağlıyorsunuz?
Valla kaçıncı ayda? 6. aydan sayıyoruz. 9. ay 15'e kadar.
Yaşam koşullarınız bayağı zor değil mi? Yani bak elbiseleri görüyorum, elden yıkıyorsunuz galiba.
Doğrudur. Aynen.
Her şey zor şartlar.
Bir de Urfa ve Diyarbakır'da da hayatınız zor çünkü ot yok dedin.
Doğru.
Herkes hayvancılık yapıyor. Büyük sürüler var dediniz.
Ot yok herkes hayvancılık yapıyor. Doğrudur.
Dostlar şimdi hayvancılıktaki gözden kaçan bir şey daha var. Sadece hayvanın ot yemesiyle değil. Böyle kalabalık sürüler yürüse bile doğayı çok tahrip ediyor. O yüzden ot daha kendine gelmeden bir daha bir daha erozyona uğratıyor. O yüzden fazla ot olmuyor.
Doğrudur abi.
Burada da yine rehberimiz Müslüm abi. Müslüm abi <laughs> bazen bu videoları atıyordu. Ne kadar hayvancı olsak da farklı bir konsept hoşumuza gidiyor. Yani farklı bir kültür. Biz zorlukları karşılaştırıyoruz yan yana.
Tabii araştırmak lazım, karşılaştırmak lazım.
Yani zorlukları yan yana getirdiğimiz zaman biz size göre hayvancılık yapmıyoruz.
Aynen öyle.
Yani sabah gider veya akşam gider.
Meraya bunların akşam dönüyor.
Eve geliriz. Sağım yok. Bir sürü şey.
Doğru abi. Öyle. Aynen.
Kaç çadır var demiştim burada?
5 köy, 5 eviz.
5 mi?
Aynen.
Ha, bunlar kimisi mutfak olarak kullanıyorlar. 2-3 tane çadır bir aileye ait değil mi?
Sayısı çok şey.
Doğru. Delikanlı sen ne yapıyorsun?
Hı.
Okula gidiyorsun. Kaça?
Haftaya okula gidecek.
5'e mi?
Beşe? Oo, bayağı büyükmüşsün sen ya.
Bu işi yine yapalım ama okuyalım, daha bilinçli yaparız.
Benim Efe'den büyükmüşsün ya.
Tam doğal bir ortam. Böyle eşekler, köpekler, koyunlar, keçiler hepsi bir arada.
Bizimki geç.
Mekan da güzel. Şöyle bir de suya bakalım Haşim. Zaten burayı kurtaran da sudur. Yani bu dağın başında eğer su olmazsa hiç taşıma suyla yapamazsınız yani. Bakın şurada yeşillik var. Oradan hortumla iniyor. Buraya kadar geliyor.
İstemediğin kadar var.
Bir suyu açabilir misin Haşim? Maşallah. Güzel. Tertemiz bir su ve basıncı da güzel. Yani bu böyle yok.
El basma.
Sürekli aktığı zaman derya deniz deriz ya. Bu çadırda biraz şey yapmış. Yani
Aynen
yosun dediğimiz şöyle bir şey olsa olamaz mı? Mesela çadır yerine hafiften yeri kazısanız ya da ağaç tekneleri veya saç tekneleri.
Vallahi şey yeni çadır alıyoruz ya abi.
Yok şöyle. Yani bunu sürekli temizlemektense mesela şöyle kepçe olacak veya kürekle bir yeri kazıyacaksınız.
Suyun bu şekilde
Doğrudur.
Su orayı doyurduktan sonra zaten zemin de şey, o şekilde de faydalanabilirsiniz.
Aynen öyle.
Çünkü şöyle. Şimdi koyun fazla buraya yaklaşamıyor.
Doğrudur. Su geldiği zaman
Çamurdan, sudan. İkincisi de koyunu ben iyi bilirim. Hafif kokusunu içmez. Özellikle keçi. Koyun gene biraz keçiye göre değişik de.
Bir de akarı yeterli gelmiyor herhalde. Baksana.
Dostlar, Haşim kardeşimiz 19 yaşında, bu işin son neferlerinden biri diye biliyorum ben. Kaç yıl devam ettirebilirsiniz bunu?
vallahi bilmiyorum abi. Hiçbir kararım yok ya.
Doğu kültüründe biraz Saygı farklıdır yani, büyüklerin sözünden çıkılmaz. Yoksa Haşim'e bak, bıraksan herhalde Avustralya'da <laughs> soluğu alır ama
Haşim istemiyor zaten, şehirde yaşamak istiyor.
Aynen öyle.
yapacak bir şey yok.
Ya.
Yani bu işleri de artık kolay kolay kimse yapmıyor.
Büyükler kararı verdiği için yapacağı bir şey yok.
Aynen öyle abi.
Yani bu dağın başına gelip zor koşullarda banyo sorunu, elbise yıkama sorunu, başka ulaşamadığın şeyler var. İlçe kaç kilometre buraya Müslüm abi?
İşte 47-50 kilometre say.
50 kilometre gidip ihtiyaçlarını gidereceksin.
Aşağı yukarı.
Belki yani bu koyunun sütünden, peynirinden falan faydalanıyorsun ama öbür taraftan da tüpün biter veya başka bir şey olur değil mi?
Doğrudur aynen.
Gerçi tüp de gerekmez burada. Odun var herhalde.
Odun çok işte. Avantajlılar da odun. Odun burada olmasa yoksa işleri çok zor.
Haşim peynir yapıyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen.
Süt koyunculuğu yaptığınızı biliyorum.
Doğrudur abi.
Ne kadar peynirin kilosu?
Vallahi 160 lira.
Onunla nakliyaları, buradaki yayla ücretini,
Aynen.
Giderler.
çobanınız olmadığı için işte ailede insan sayısı fazla. Bunu bölüştürdüğün zaman herhalde kafa kafaya denk geliyor değil mi?
Aynen. Aynen.
Evet. Bir koyundan ne çıkar ki? En baba koyun 1 kilo süt verir en verimli çağında.
En verimli ya
Laktasyon süresi de kısadır yani 3 ay sürüyor mu sağım?
bir şey sayır 600-700 milyar şeye veriyorsun.
Aşağı yukarı.
Samanla arpaya veriyorsun.
Orada da ayrı bir eziyet.
Bunların oradaki en büyük sorun orada.
Aynen.
Tarım yok değil mi?
Gittikleri yerde ota parayla yani. Burada sadece burada kar ediyorlar.
O zaman biz bunlara göre daha mı karlıyız Müslüm abi?
Çok karlısın. Ama bu köyden birisi olsalar sorun yok ama Urfa'dan gelmeli, gelmesi ayrı, gitmesi ayrı.
Şöyle yani ben
Orada ot problemleri var ayrı.
bu arkadaşların
Hepsi sorun bunlar için ama
sağımı da olmasa herhalde bir şey kazanamayacaklar. Değil mi?
hiçbir şey kasıyor.
Aynen öyle. Sağ olma.
Kuzu kaça gidiyor Haşim?
Heh.
Kuzu kaça gidiyor?
O zaman kuzu kilo bağlı.
Kiloyla mı veriyorsunuz? Kaç lira kilosu?
Kilo 160, 108'e.
Sizde çift sayılıyor değil mi?
Doğrudur.
Mesela biz şey deriz Müslüm abi.
Tek anladım, çift
Atıyorum bir kuzuya örnek veriyorum 10 bin lira diyoruz. Bunlar çifti mi diyor hemen.
anladım.
Bunlar da çiftini 17-18'e veriyorlar değil mi?
Bunlar da çiftinin hesabını yaparak söylüyorlar.
Aynen öyle.
Şimdi şöyle bir şey var. Bunların kuzuları çabuk et tutar ama boyu çıkmaz.
Doğrudur.
Evet.
Var mıdır burada bir örneği? Ben gördüm bir tane de.
Ya, kısa kısa.
Ama he, bizimkiler de büyüyor ama kalıbını dolduran
Kaburga bu senin koyuna göre bunlar iki kaburga daha eksik.
eksik. Kangalın iki kaburgası fazla.
Yani kangal iki kaburga daha fazla.
Yalnız kangalın da et tutturması çok zor. Kangal bu coğrafyaya zor dayanır.
Zor, dayanamaz zaten.
Yani burayı iyi de
Dayanamaz.
düz ova olacak kangalınki.
O Bu dağlara çıkamaz.
Çünkü kangal sallıdır. Böyle mesela şu kayadan zıplayıp senin koyununu ben bir keçi ayarında görüyorum.
Doğrudur aynen.
Hareket anlamında.
Aynen.
Buranın kendi ırkı vardır. Divriği Karayakası diye onu beslerler. Yerli halk onu beslerdi.
He.
Şimdi kimse de kalmadı da o dayanıklıdır. Keçi gibi bu tırmanır çıkar ama bunların koyunları da burada bile zorlanıyor. Ki bu Karacadağ'dan gelmesine, Karacadağ da böyle dağ.
Yani hayvan kendisini biraz coğrafik şartlara uyarlıyor.
Kangal düz ovada olması gereken.
Yalnız tabii bazen istenmeyen evrime uğranıyor. Biz hep kıl çadırları görüyorduk eski göçerlerden. Aydınlı derdik biz onlara.
Artık değişti.
Daha serin. Şimdi pratik olduğu için siz de hazır alıştınız.
Doğru değil abi.
Bak şurada soba da var. Herhalde orada ekmeğinizi falan yapıyorsunuz değil mi?
Aynen.
Çadırları kuruyorlar. Soğuk oluyor. Bundan sonra soğuk oluyor. Yakacaklar.
Tavuklarınız burada. Yani hep içe dönük.
Daha bir ay burada bunlar. Bir ay.
Aynen.
Bunların zararı ne biliyor musun Müslüm abi? Yol ve yayla. Bir de orada arazi yok değil mi?
Evet.
Kaldığınız yerde Urfa'da veya Diyarbakır'da.
Evet.
Biz yemimizin belli bir oranını kendimiz yapıyoruz.
Doğrudur.
Onun dışında işte yayla paramız yok, yol paramız yok. Bizde de bir çoban şeyi oluyor işte. Anadolu'da pek kimse kalmadı. Sadece çoban parası veriyoruz. Çoban parası vermeyip de yapanlar da var.
Sen bunlara göre çok avantajlısın ya. Ha, bunlar bu köylü olsa her şey çok daha rahat.
Kesinlikle. Ama sizin çevreniz de biraz düz.
Yani yayla parası vermez, şey vermezler.
Yani o kadar da aşırı şey değil yani. Koyun rahatlıkla dolaşır buralarda.
Ama dolaşıyor.
Bozkır yani.
Ya yaylım güzel.
Aşağılarda orman var işte, değil mi?
Yaylımda sorun yok.
Orada su içemiyor demiştin değil mi koyun?
Yok su içemiyorum.
Yaylımda sorun yok.
Ha şimdi benim sana bir abi tavsiyesi olarak, ben de gurbete gittim.
En büyük sorun şeyde.
Şimdi tekrardan hayvancılık yapıyorum. Bıkmadan usanmadan bu işe devam et. Bizim gibi fakir insanların nereye gitse aynı şartları paylaşır. Yani sanayiye de gitsen
Aynen. Aynen.
Orada da neyle çalışıyorsun, burada özgürsün.
aynı koşullar.
Aynen öyle.
Tek farkı o.
Kalacağın bir konteynerde ya bir gecekonduda ya da bir bodrum katta.
Aynen.
Yani <laughs> zenginler oraya heveslenebilir de biz hiç heveslenmeyelim.
Ne hükümetin ne
Doğru.
burada istese kendi işi patronu.
Burada bir hayvanını yiyebilirsin. Sütünden faydalanıyorsun.
Doğru.
Bir de bak Müslüm abi buralıdır ama Muğla'da yaşıyor kışın. Yazın geldiği zaman az önce kuşburnu topladık değil mi?
Evet.
Dün başka bir meyve topladık. Ne yediğini bilirsin.
Doğru.
Yani doğal her şey.
En azından kanserojen taşıyan bir ürün yemezsin yani.
Ama işte İstanbul, Ankara, İzmir'de ne biliyorsun ne olduğunu? Hiçbir şey.
Aynen.
Organik olan hiçbir şey yok.
Bu doğru.
Şimdi belli ölçülerde buraya paralı geliyorsun ama parasız kullandığın şey de var.
Aynen öyle.
Aynı bu teferruatla şu suyu şehirde kullan, su parasının altından kalkamazsın.
Yani ondan parası.
<laughs> Aynen öyle.
Her ay ona para.
Burada kamyona para verirsin, suya vermezsin.
Ama
Meraya verirsin, ete süte para vermezsin.
doğru.
Bunlar çok önemli. Yani şimdi yaşamı biraz şey olarak değerlendirmek lazım.
Eti sütü de kendin üretiyorsun, doğal beslen.
Kar marjın da olacak ama yani sadece katrilyonluk hedeflerin olmayacak. Ne diyeceksin ya, etimi, sütümü, buğdayımı elde edebiliyorsam, yünümü geçinebiliyorsam bu da yeter bence.
Ne mutlu.
Ne oluyor? Bu kabileler genişliyor. İşte çocuk evleniyor derken ihtiyaç doğuyor ama normalinde şöyle bir sürü bir aileye hele diye siz sağıyorsunuz ki çok çok yeter yani.
Doğru. Yeter, yeterli
Evet. Bu sözümüzü unutma. Şehire çok heveslenme eğer geçerli bir mesleğin yoksa.
Kesinlikle Ben 50 senedir gurbetteyim.
Gidersin inşaatlarda ezilirsin. He.
Öyle değil. Yani
Kurtla karşılaşıyor musunuz?
Bu arada karşılıyoruz.
Arada karşılaşıyorsunuz değil mi? Tabii köpekler de ona göre tutuluyor.
Aynen.
Vallahi ortamınız ne kadar şey olsa da güzel yani. Belki içinde olan insanlar için bir eziyet gibi olur ama
Sorun yok.
temiz hava, bol gıda dediğimiz yer burasıdır yani.
Ormanı bol. Suyu bol. En önemlisi de bu. Yani zaten en önemli şey de ikisi.
Köpeğin biri şurada yatıyor. Bir çağırsana köpeğini. Ben boylarını bir görmek istiyorum. Bizim köpeklerle farkları nedir yani? Kurdu bırakmıyorsa bunlarda bir cevher vardır der. Şurada bir tane kırçıl var değil mi? Çadırın orada. Tam gözükmüyor burada. Bir canlı koyun kaç kilo gelir şöyle bir koyun? Madem kiloyla veriyorsunuz.
O da
70 gelir bu. Değil mi Müslüm abi?
Ne?
70 gelir.
Bu mu?
Tabii beslenme şekilleri farklı. Sağ olmasa, beside olsa daha farklı olur.
70 gelmese de 60 gelir yani.
60'tan fazladır. Evet Haşim, videomuzu sonlandırıyoruz. Son olarak vereceğim bir mesaj var mı topluma abicim?
Eyvallah. Teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Pratikte buradasın sen, burayı daha iyi bilirsin.
Eyvallah.
Sahadasın.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Biz teşekkür ederiz. Her şey için. Evet dostlar, hepinize iyi seyirler.